Evet, bugün Bolu'nun Kıbrıscık ilçesindeyim. Tornaz Hanım'la birlikteyiz. Ee, ineğini sağıyor. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, inek kaç yaşında?
İnek 7-8 yaşında var, yak, doğum yapacak, yanaştırmıyor.
He, <laughs> biraz gergin.
Sağdırmıyor.
Peki ne zamanlar süt alınıyor? Doğum yaptıktan sonra mı?
Doğum iki ay sonra sağılır buzağı emince.
Kendisine ait ürünleri şu anda bize gösterecek.
Anladın?
Evet, yumurtalarımız var. Dışarıda görmüştük. Ee, bu birkaç günde gel- oluştu bu yumurta.
İşte 10 10 günde için az yumurtluyor.
10 günde 30 tane yumurtamız oldu. Çok güzel. Peki bu nedir?
O mancar.
Mancar. Bunu nereden topluyorsunuz?
Çalları bayırdan toplarız.
Çalıların arasından.
Ha.
Kayalıklarda mı oluyor demiştiniz?
Evet.
Kayalıkların arasında ekşili pestili oluyor.
Besteli yaparız, ekşili.
Mancar denilen buranın yöresel bir şeyi.
Pişiriyoruz.
Bu nedir?
Pes
O kuşburnu.
Bu reçel mi oluyor?
Kuşburnu kaynatıyoruz, geçiriyoruz. Kuşburnu da al da gel masanın üstünde.
Kuş burnumuz var.
Tamam.
Tamam. Tereyağı siz kendinize ait herhalde ineklerin sütünden yapılan.
Evet, kendim yapıyorum.
Tamam. Süt, sütünüz var.
Bu da süt.
Sütü siz derin dondurucuya koyup istediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz.
Koydum, evet.
Çok güzel. Ekmeği bize anlatır mısınız nasıl yaptığınızı?
Ekmeği toprak saçta yaparız, açabilirsiniz.
Bir açabilir miyim?
Bazlama kendimiz yapıyoruz.
Bazlama denilen ekmekleri yöresel yine çok güzel. Kendilerinin yaptıkları burada.
odun ateşinde.
Odun ateşinde pişiyor. Kıbrıscık pirincimiz var meşhur. Ee, rengini görebilirsiniz. Ne renk oluyor?
Siyah yakın. Siyah.
Kırm kendi siyah olur, kabuklu olur, değmiş.
Siyah, hafif.
Dövünce böyle beyaz olur.
Kıbrıscık pirinci. Bunun özelliği nedir? Özellikle şeker hastaları yiyebiliyor diye biliyorum ben.
Evet.
Bu bire bir kilo, bir buçuk kilo artar, çok artar.
Yani su biraz fazla konması gerekiyor diğer pirince göre.
Evet, evet.
Şişebilen bir pirinç.
Çok büyük.
Özel bir pirinç. Tabii diğer pirinçlere oranla da birazcık fiyatı yüksek diye biliyorum ben de. Ee, bizi bugün evinize davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bunların da tadına bakacağız. Tavuklar günde kaç yumurta veriyor?
Şimdi biraz azalttılar kış olduğu için.
Kış olduğu için yazından mı çok?
Her gün 10 tane, 12 tane alıyoruz.
Oo çok bereketli maşallah. Peki buranın en meşhur yemeği ne?
Buranın en meşhur yemeği acan pilavı.
Pirinç. Pirinciniz meşhurmuş herhalde değil mi?
Evet, evet.
Çekeyim mi o tarafa? Dönüyor mu?
Kıbrıscık pirinci evet.
Kıbrıscık pirinciniz meşhur. Başka mancar diye bir şey duyduk.
Mancar al da git.
Al da git.
Götürür mü şişeyi?
Tamam mancar.
Her şey adam şey ben bunu.
Aşağıya da çeker mi?
Mancar alabilirim. Teşekkür ederim. Başka neyiniz var?
Başka her şey yetişiyor.
Her her şey doğal değil mi burada?
Evet, evet.
Tereyağı, süt, kaymak.
Tabii.
Kendiniz yapıyorsunuz.
Kendim yapıyorum tereyağı.
Kaç tane çocuğunuz var?
Dört tane oğlum var.
O Allah bağışlasın maşallah. Çok teşekkür ediyoruz bizler sizlere. Görüşmek üzere. İyi günler diliyoruz. Şuraya bir el sallayabilir miyiz?
Size de iyi günler. Size de iyi günler halasını.